Gaziantep ilinden
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, İzmir'de düzenlenen 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü programına katıldı. Kadınların tarım ve gıda sektörünün can damarı olduğunu söyledi. Çiftçilere bir de müjde verdi.
Polis projesiyle.
Kadınlarımız dünyada sosyoekonomik sürekliliğin anahtarı, kalkınma süreçlerinin hayati ve olmazsa olmazıdır. Bir müjdeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün itibariyle kırsal kalkınma, sertifikalı tohum kullanımı ve sertifikalı tohum üretimi kapsamında toplam 55 milyon 290 bin liralık destekleme ödemesine başlıyoruz. Çiftçilerimize hayırlı, uğurlu ve bol bereketli olsun.
Adıyaman'da da tarım işçisi kadınlar unutulmadı. Daha iyi gelir sağlamaları için fidan aşılama eğitimi verildi. Kısa sürede başarı sağlayan kadınlar yöredeki her türlü ağacı aşılayabiliyor.
Zorluğu var ama ağaçlarımız yetiştikçe, aşılarımız tuttukça biz bu işten zevk alıyoruz. Hoşumuza gidiyor ve mutlu oluyoruz.
Tarım işçisi olarak başladım. Tarım işçisiydim. Kursa gittim, ustalaştım. Şimdi aşı ustasıyım. Bize daha önce gitmeyin, yapamazsınız. Bu erkek işi ama biz istersek yaptık. Daha iyisini yaparız.
Kadınlar Bağpınar Köyü'nde ceviz fidanlarını aşıladı.
Aşı tutturmak zordur. Kadınlarımız bu konuda çok başarılı. %95 aşı tutturma oranına sahipler ki bu da aşılamada çok yüksek bir rakamdır. Kendilerini çok tebrik ediyorum.
Antalya'nın tarım üssü Kumluca ilçesinde de kadın çiftçiler yalnız değildi. Kumluca Ziraat Odası Başkanı ve beraberindeki heyet odaya kayıtlı ilk kadın üye olan 61 yaşındaki Fatma Nacakçı'yı serasında ziyaret etti.